Bir hastanede, sağlık ocağında ya da bir cephede. Hayatını insanların sağlığına adayanların adresleri arasında yer alan Sağlık Bilimleri Fakültesi. Fırat Üniversitesi'nde bin dokuz yüz doksan altı yılında Elazığ Sağlık Yüksekokulu adıyla kurulup iki bin on beş yılında bugünkü adını almıştır. Fakülte bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekiz yılında öğrencilerini kabul edip hemşirelik ve ebelik, iki bin on dört yılında beslenme ve diyetetik, iki bin on sekiz yılında ise fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümlerini açarak öğrencilerine eğitim vermeye başlamıştır. Sağlık Bilimleri Fakültesi bünyesinde bulunan profesör, doçent, doktor öğretim üyesi, araştırma ve öğretim görevlileri alanlarında çok kıymetli çalışmalar yapmış önemli isimlerdir. Bölümlerinde yabancı uyruklu lisansüstü öğrencilere de yer veren Sağlık Bilimleri Fakültesi, Fırat Üniversitesi'nin en büyük fakülteleri arasında yer almaktadır. Alanında bilgili ve uzman sağlık personeli yetiştirme hedefiyle faaliyetlerine devam eden fakülte bünyesinde hemşirelik, cerrahi hastalıklar hemşireliği, çocuk sağlığı ve hastalıkları hemşireliği, halk sağlığı hemşireliği, iç hastalıkları hemşireliği, psikiyatri hemşireliği, beslenme bilimleri, fizyoterapi ve rehabilitasyon anabilim dalları yüksek lisans programlarıyla, iç hastalıkları hemşireliği anabilim dalı doktora programıyla mevcuttur. Hızla gelişen ve değişen teknolojiyi de yakından takip eden fakülte, bölümlerinde teorik ve teknolojik ekipmanlarla öğrencilerin gelişmesinde büyük olanaklar sağlamaktadır. Fırat Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi çok sayıda laboratuvarı, son teknolojiye sahip cihazları, alanında uzman akademisyen kadrosuyla öğrencilerini sektöre hazırlamaktadır.